Değerli arkadaşlarım, hepinize merhaba, ben İsmet Hoca. Bugün size aslında bana kalırsa en kolay ilkeden bahsedeceğim. Hangisi? Bu devletçilik ilkesi. Ekonomiyle böyle çok yakından ilişkili bir ilke. Bazen sorularda kimi hatalar görüyorum. Şöyle hatalar bunlar. Devletçilik ilkesini böyle kendi bağlamının çok ötesinde yorumlamaya çalışanlar var. Böyle yanlış yanlış yerlere gidiyor. Tabii bu zaman sorular. Arkadaşlarımız da çözemiyor elbette. Buradaki devlet kelimesini gördüğü zaman insanlar bunu yani devletin yaptığı herhangi bir düzenlemeyi de devletçilik ilkesiyle ilişkilendiriyor. Alakası da yok aslında tamamen bununla. Ne olduğunu şimdi anlatacağız. Şöyle başlayalım bakalım. Devletçilik ilkesi nedir? En basit haliyle söylersem aslında bu bir ekonomi siyaseti. Atatürk tarafından ortaya konulan bir ekonomik siyasetidir. Mantığı nedir? Bu uzun cümleyi ben size şöyle kısaca anlatayım. Savaştan çıkmış, zor durumda olan, kalkınamamış, zar zor bağımsızlığını kazanmış bir ülke var. Bu ülkenin tutunabilmesi için, ayakta kalabilmesi için elbette ekonomik yönden de güçlü olması gerekir. Halkın temel ihtiyaçları var. Yani milli mücadelede insanlar dişiyle, tırnağıyla işte destek vermişler ülkelerine, ordularına. Savaş kazanıldı. Peki savaştan sonra bir ülke var elinizde, harap bir ülke. Bunu ayağa kaldırmanız gerekir. Peki bu nasıl olacak? Yani ülke için yarar sağlayacak bir takım kuruluşlar kurmanız gerekir. Elde sermaye yok. Böyle de bir problem var. Ülke bir türlü kalkınamıyor. O zaman işte büyük sermaye gerektiren bu büyük ölçekli, büyük ölçüde kurulması gereken yapıların, yatırımların devlet tarafından inşa edilmesi. Kısacası özel sektörün yetersiz kaldığı bir noktada devletin doğrudan doğruya ekonomiye müdahale etmesi, bir takım yatırımların devlet eliyle yapılması. Aslında bu ekonomide vatandaşla devletin işbirliği şeklinde de anlatılıyor. Aklınızda böylece kalabilir. Şu unutulmasın ama, şu kesinlikle unutulmasın. Bizim devletçilik ilkemiz böyle bir sosyalizm değil, bir komünizm değil. Yani özel sektörü yok etmek isteyen, özel yatırımların önünü kapatmak isteyen, kişisel girişimi ortadan kaldırmak isteyen, buradaki fikirleri ortadan kaldırmak isteyen bir yapı değil. Piyasa çok büyük bir yapı ve piyasa içerisinde çok fazla fikir var. Elbette devletin de çok orijinal fikirlerle gelmesi mümkündür. Ama özel sektörün, bireylerin de çok böyle orijinal fikirlerle piyasada tutunması mümkündür. Şimdi Atatürk diyor ki işte burada aslında biz diyor ferdi iş faaliyetlerini esas tutmakla beraber, yani bizim önceliğimiz aslında fertlerin ekonomide daha aktif olduğu bir model. Ancak diyor az zaman içerisinde ülkeyi kalkındırmak, refaha ulaştırmak, memleketi mamur bir hale getirmek için ülkenin de milletin de çıkarlarını göz önünde bulundurarak devletin bu sürece fiilen katılması da bir zorunluluktur diyor. Yani bu bir kaçınılmaz durum. Zaten sorularda bu çok gelir arkadaşlar. Atatürk'ün devletçilik ilkesi Bir zorunluluğun sonucunda ortaya çıkmıştır. Bir mecburiyet söz konusudur. Bizim özel sektörümüz yatırımları yapabilseydi, büyük yatırımları, mesela demir, çelik, çimento, şeker, gübre, tekstil gibi. Yani bunlar bir memleketin en temel ihtiyaçları. Herkes bir şeyler giyiyor, herkes bir şeyler yiyor. Demir her yerde kullanılıyor, çelik pek çok yerde kullanılıyor. Bunun gibi. Dolayısıyla bu mantığı unutmayalım. Kısa zamanda ülkeyi kalkındırmak için ekonomide bireylerin yatırım yapamadığı bir takım alanlarda devletin müdahale etmesi. İşte hani diyorum ya, sorularda bazen meseleyi kendi bağlamından koparıyorlar. En çok koparıldığı şey de bu oluyor işte. Bunu ekonomiyle sınırlı tutmanızda fayda var ve ekonomiyle ilgili bir soru geliyorsa yani bunun cevabı %99 devletçilik olur arkadaşlar. Başka bir şey olmaz. Hani kapitülasyonların kaldırılması genellikle milliyetçilikle ilişkilendirilir. Ama onun dışında da böyle bunu devletçiliğe ilişkilendirmek biraz zordur. Doğru da değildir aslında. Teşviki Sanayi Kanunu mesela. Yani aslında o devletçilikle ilgili değil. Devletin yani ekonomide yatırım yapmak isteyen özel girişimcileri teşvik etmesi. Bu kanundan da çok beklenen sonuçta alınamadı aslında. Ama biz 30'lardan sonra, özellikle 29 krizinden sonra yani devletçi politikalara çokça ağırlık verdik. Bunu da bilelim. Buralar önemli. Şöyle devam edelim. Atatürk'ün meşhur bir sözü. Ben bu sözün tamamını okumayacağım. Siz okursunuz bunu videoyu izlerken. Çünkü Atatürk'ün sözlerinin ilkelerle ilgili sorularda yani ne kadar önemli olduğunu herhalde ben burada 10 kere falan söylemişimdir derslerimde. Çok çok önemli. Askeri zaferler ne kadar büyük olursa olsun bunlar ekonomik zaferlerle taçlandırılmazsa kalıcı olamazlar. Az zamanda söner diyor. Dediğim gibi biz ülkemizi kurtardık. Siyasal yönden bağımsızdık, bağımsız olduk. Ama ekonomik yönden hala kalkınabilmiş değiliz. Kalkınamazsak maalesef Osmanlı'nın son dönem yaşadıklarını yaşamak gibi bir risk vardı. Kapitülasyonlar, Düyun-u Umumiye Osmanlı Devleti'nin elini kolunu bağlamış durumdaydı bunlar. İşte biz diyoruz ki eğer bağımsızlığımızı pekiştirmek istiyorsak bu alanlarda da önemli atılımlar yapmalıyız. Bu söz hep Atatürk'ün böyle devletçilik ilkesiyle ilişkilendirilir sorularda. Aklınızda kalsın arkadaşlar. Şu aslında benim yukarıda söylediğim şeyin bir devamı. Yani şurada söylediğim şeyin bir devamı. Atatürk burada bunu biraz daha açıklıyor. Yani diyor ki devlet nasıl ki diğer alanlarda varsa ekonomik alanlarda da olabilir. Bir düzenleyici olarak burada kendini gösterebilir. Hatta bundan biraz daha fazlası bile olacak. Şöyle ki yani bizim devletçiliğimizin diyor bir sınırı var. Bunun sınırlarını iyi tespit etmek gerekir. Bizim devletçiliğimiz özel sektörü öldüren, ona yatırım yapma imkanı vermeyen, piyasayı boğan bir devletçilik değil. Yani bir Sovyet modeli değil mesela. Bir sosyalist düzen kurmaya çalışılmıyor. Böyle büyük kamulaştırmalar, özel sektörün ortadan kaldırılması falan böyle bir şey yok.
Biz diyor tamam hani bireylerin yatırım yapma heveslerini, şevklerini, özgürlüklerini ellerinden almayalım. Ama şu da bir gerçek ki bizim ülkemizin yatırımlara da ihtiyacı var. Bunları özel sektör yapamıyorsa da biz yapacağız. Yoksa bizim amacımız böyle, devletin amacı ferdin yerine geçmek değil asla. Asla böyle bir durum yok. Hatta bir noktada bu tür yatırımlara öncülük etmek. Çünkü devlet bir sektörde tutunmaya başladığı zaman, burada tutunduğu zaman bununla ilişkili yavaş yavaş yan sektörler de böyle gelişiyor. Dolayısıyla da devletçilik aslında bir bakıma özel sektöre öncülük etme amacı da güden bir yapıda. Böyle tam bir karma ekonomik model. Zaten şurada da onu söyleyeceğiz aslında. Bu bir karma ekonomik model. Mesela Yılmaz Yıldız, bu bizim kitabımızdan bir alıntı. Burada çok açıkça söylüyor. Bu diyor liberalizm değil. Yani tamamen fertlerin hakim olduğu bir ekonomik model değil. Ama bu sosyalizm ya da komünizm de değil diyor. Yani tamamen yatırımların devletin elinde olduğu ya da devletin ortadan kalktığı bir model de değil diyor. Bu ikisinin arasında bir durumdur diyor. Yani Türkiye'de bir yandan özel sektöre yer veren, özel mülkiyete saygı duyan, bunu yasalarla koruyan ama bir yandan da kalkınmak için devletin gerekli yatırımları yaptığı bir tür karma ekonomik model. Bu da zaten o dönemin ihtiyaçlarından doğmuş. Bunu başta da söyledim. Devletçilik ilkesi bir zorunluluk sonucunda ortaya çıkmış. Kalkınma zorunluluğumuz var bizim. Şu aşağıdaki cümleyi okuyayım, daha iyi anlaşılır. Aşağıdaki paragrafı daha doğrusu. Atatürkçü devletçilik ilkesi ekonomik alanda karma ekonomi kavramı ile ifade edilebilir. Karma ekonomi. Bu kavramı unutmayın. Zaten ekonomiyle ilgili gelen soruların çoğu bununla ilgilidir demiştim. Ekonomik kalkınmada altyapı oluştuktan, özel sektörün mali yönden girişim imkanları geliştikten sonra, yani özel sektör bir noktada yatırım yapma kabiliyetine ulaşınca, yeterli sermayeyi de toplayabilince, devlet zaten bu alandaki faaliyetlerini sınırlayacaktır ve buradan da çekilecektir. Yani serbest piyasa ekonomisini boğan bir yapıya bürünmeyecektir diyor. Dolayısıyla hani devlet rekabetini engellemek istiyor, ne de bunu böyle tamamen ortadan kaldırmak falan istiyor. Böyle bir şey yok. Amacımız nihayetinde bizim özel sektöre dayanan bir ekonomik modele geçmek ama şimdilik devlet burada olmalı. Her dersimizin sonunu böyle bitiriyoruz neredeyse devletçilik ilkesiyle ilgili. Burada da böyle bir şey yapacağız. Belli başlı inkılaplar, birinci ve ikinci 5 yıllık kalkınma planları. Yani devlet doğrudan doğruya planlı bir ekonomik modele geçiyor. Ben şu kadar sürede şu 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 alanlarda şu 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 yatırımları yapacağım gibi bir mantık var. Tabii bankaların kurulması çok çok önemli. Buradan sermaye aktarımları yapılacak elbette.
Milli Korunma Kanunu'nun çıkarılması, kamu iktisadi teşebbüsleri yani devletin doğrudan doğruya ekonomik amaçlarla oluşturduğu bir takım kurumlar ve kuruluşlar. Yani bu demir çelik fabrikalarından tutun işte gübre fabrikalarına kadar, tekstil fabrikalarına kadar. Türk Parasını Koruma Kanunu'nun kabulü özellikle 1929 bunalımından sonra, krizinden sonra bu devletçi politikalar zaten ağırlık kazandı demiştim. İşte özellikle bu Milli Koruma Kanunu gibi kanunlar falan da o zaman kendini göstermeye başlıyor. Çünkü 29 bunalımı Amerika'da başlayıp Avrupa'ya böyle dalga dalga yayılan kapitalist ekonominin bir kriziydi. Ve yani Amerika'da bile böyle çok büyük kayıplar verdi de ekonomiye. 9000'den fazla banka falan böyle battı. Milyonlarca insan işsiz falan kaldı böyle. Üretim çok düştü. İşte o zaman bizim yeni bir model üretmemiz gerekiyordu. İşte o model bu model oldu arkadaşlarım. Umarım mesele anlaşılmıştır. Devletçilik ilkesi son derece kolay bir ilke. Yani ekonomiyle ilişkili bir soru geldiğinde cevap çok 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 büyük ihtimalle devletçiliktir. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.